Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar malumunuz son dönemde özellikle yani S E C'nin artan bir regülatör baskısı var. Hem Binance hem Coinbase'e açtığı dava sonucunda Moody's Coinbase'in not görünümünü yönelik ciddi bir hani negatif yönlü bir karar alıyorken Binance'de ise artık mevduat çekimlerinin askıya alındığıyla ilgili haberler geldi. Merkeziyetsiz borsalarda ciddi hacim artışları var. E, açıkçası hani bu yas-, yasal çerçeve belli olana kadar yukarı yönlü hareket ihtimali sınırlı olacaktır. Onu söylemekte fayda var. Şimdi Bitcoin tarafında arza baktığımızda arzı ciddi anlamda azaltıyorlar ki bu da zaten düşüşün önündeki en büyük engel diyebiliriz. Ee, bunun tabii bir diğer sebebi de merkezi olan borsalara duyulan güvendeki azalma. Talep tarafına baktığımızda elli seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda kollar her ne kadar yukarı yönlü daha ağırlıkta oluyor olsa da putların da geçmişe nazaran ağırlığını artırdığını görüyoruz. Bugün özelinde ise arkadaşlar yirmi altı iki yüz elli bandı, yirmi altı iki yüz elli yirmi yedi bandında bir yoğunlaşma var. Yarın için baktığımızda ise dağılım biraz daha geniş, yirmi üç bin beş yüz ile yirmi sekiz bin beş yüz bandı gözüküyor. Şimdi arkadaşlar T L M için sıfır yirmi sekiz destek, sıfır otuz bir direnci, T R X için bir elli sekiz destek, bir seksen sekiz direnç, T V T için on dokuz yetmiş destek, yirmi bir yetmiş direnci, U M A için otuz yedi kırk destek, kırk üç nokta yedi direnci, V E T için sıfır otuz dokuz destek, sıfır kırk üç direnç, Waves için otuz altı destek, otuz sekiz seviyesi direnci, X L M için iki seviyesi destek, iki nokta bir seviyesi direnç, Ripple için on iki nokta iki seviyesi destek, on üç nokta iki seviyesi direnci, X T Z için arkadaşlar on dokuz altı destek, yirmi nokta sekiz seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.